Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi banyomdaki dolap içlerimi, lavabo altındaki dolap içimi ve diğer lavabomdaki dolap altımı temizleyeceğim ve düzenleyicilerle düzenleyeceğim. Bayağı bir karışık burası. Çoktandır yapmak istiyorum ama bir türlü vakit bulamamıştım. E, gittikçe de dağıldı. Şimdi onun içerisini düzenleyeceğiz, temizleyeceğiz. Tabii burası banyo dolabı olduğu için e, birazcık ıslanıyor. Hani böyle ne koysak ıslanıyor ve kabarmasından korkuyorum. O yüzden de şu şekilde ben de İçlerinde hani su geçirmesin diye örtüler var. Onlardan kesip içlerine yerleştireceğim. Ee, şu şekilde bir de birkaç tane organizer almıştım. Yine bir tane daha var. Ee, onlarla birlikte de dolabı bayağı bir düzenleyip temizlemeyi düşünüyorum. Tabii bunu yapmadan önce de dedim videoda başlatayım. Hem de e, sizin için de güzel bir fikir olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Ve videoma geçmeden önce de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. O halde videomuza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi dolap işlerim bayağı bir dağıldı. Şu şekilde size göstermek istedim. Şöyle lavabomun altındaki dolabımda böyle. Şimdi hep birlikte bu dolaplarımın içerisini düzenleyelim. Öncelikle şöyle bir tane masa getirdim. Bu masanın üstünde böyle her şeyimi koyacağım. Ondan sonra da düzenleyeceğim. Bence daha güzel olur. Benim için daha pratik olur. Çünkü burada koyacağım hiçbir yer yok. İçindeki ürünleri bu şekilde başlayalım. Şuradaki iki tane küçük raf bu kadar ürünü alabiliyor. Hatta daha fazlasını da alır. Ama burada kullanmadığım ürünler var artık. Ee, eskiyen ya da tarihi geçmiş şeyler de olabilir. Onları da içinden ayıklayalım. Ondan sonra da dolabımızı güzelce temizleyelim. Bir de örtüsünü keselim ve yerleştirelim. Şu şekilde ben dolap içlerimi şu BİM'de satılan e, bu aspirinle siliyorum. Gerçekten çok güzel siliyor ve temizliyor. Kapılarımı falan da bununla temizliyorum. Gerçekten çok güzel bir etkisi var. Yani yıllardır bunu kullanıyorum. Annemin evinde de burada da çok memnunum. Öncelikle şu şekilde dolabımın içerisine bunu bir güzel sıkalım. Şöyle bir tane ıslak sarı bezim var. Onunla birlikte. Şu kapakta kenarda gördüğünüz siyahlık var. Oraya sıkalım. Bekletmenize bile gerek yok. Direkt akıyor zaten. Böyle sildiğinizde dolaplarınız, kapılarınız tertemiz oluyor. Evet, şu şekilde bununla ölçü alalım. Altı da gördüğünüz gibi böyle kalın olduğu için su geçirmez, yani hiçbir sıkıntı olmaz. Temizliği daha kolay olur. Şurada kendi çizgisi var. Ondan birazcık fazla kestiğim zaman buraya tam uyacaktır. Ben diğer mutfak dolaplarımı da bu şekilde örtüledim. Birkaç yeri eksik sadece. Oraları da bir sonraki videolarda hep birlikte yapacağız inşallah. Şimdi bunu keselim ve yerleştirelim.
Evet. Evet, bu tam istediğim gibi oldu. Şimdi bir sonrakileri, yani bir, iki, üç, dört, beş tane havluların orayı kesmem gerek yok. Çünkü havlu koyuyoruz zaten. dört tane daha bundan keseceğim. Bu şekilde ölçerek dört tane kestim. dört adet bana yeterli olacaktır. Ee, ben bunları da BİM'den almıştım. Oraya indirimde gelmişti. Yani masa örtüsü diye geçiyor aslında ama böyle raflar için de kullanılıyor. Gerçekten de güzel yani. Hiçbir şekilde altına hiçbir şey hani döküldüğünde falan böyle dolabınıza falan zarar vermiyor. Çok güzel. Koruyucu bayağı bir. Bu şekilde ben şimdi bunları yerleştireyim. Evet, şu şekilde eşimin kullanmadıkları, benim kullanmadığım e, eskimiş malzemeleri çöpe atacağım. Şöyle fondötenim var, bitmiş, onu da atacağım. Şöyle bunu e, normalde kaşıklık olarak kullanılıyor. Böyle hani bulaşık yıkadığınızda kaşığı falan koymak için. Ama ben bunu gördüğümde tam bana göre olduğunu düşündüm. Şöyle altı çıkabiliyor, çıt çıtlı. Ama ben şimdi çıkartmayayım, yıkanabilir kolayca. Bunların içine günlük kullandığımız malzemeleri, mesela diş fırçamızın, işte eşimin e, sürekli kullandığı tıraş malzemelerinin falan olduğu bir tane e, organizer yapmayı düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi günlük ihtiyaçta lazım olan şeyleri bunun içine koydum. Böyle işte makasımı, cımbızlar falan derken taraklar, tıraş malzemeleri, eşimin kullandığı diş fırçamız, diş macunumuz hepsi bunun içinde olacak. Bunu şekilde önümüze hem kolayca buradan erişebileceğiz hem de e, böyle bazen ıslak oluyor tarağımız ya da işte kullandığımız diş fırçamız ıslak oluyor. Dolaba zarar vermemiş olacak bu sayede. Şimdi diğer ürünlerimi yerleştireyim. Şöyle üst göze şampuanlarımı koyarım. Evet, dolabımızdan tam bu kadar kullanmadığımız, tarihi geçmiş ya da bitmiş, az kalmış ürünler şu şekilde bayağı bir çıktı. Dolabım da bayağı bir hafifledi bu sayede. Şimdi bunu kenara koyalım ve havlularımızı katlayalım, onları da yerleştirelim. Şimdi de havlularımı nasıl katladığımı göstereyim. Şu şekilde ikiye katlıyorum.
Sonra tekrar şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra bu şekilde rulo gibi sarıyoruz. Böyle yaptığımız zaman hem kokusu içinde kalıyor hem de çok güzel oluyor. Görünüş olarak da çok şık duruyor. Bunda böyle küpürü dışarı gelirse daha şık oluyor. Bunları üste koyalım. Bunun da içinde koku var ve çok güzel bir koku veriyor. O yüzden ben böyle havlularımın üzerine koyuyorum. Kullandıkça alta geçiriyorum ya da arkaya geçiriyorum. Şöyle iki tane küçük havlum var. Bunlar ihtiyacım olduğunda kullanıyorum. Paketli bir şekilde duruyor. Bir yere giderken falan hemen alabiliyorum, böyle kullanıyorum. O yüzden bunu arkaya koyacağım. Evet, şimdi de musluğumun altındaki e, dolabı düzenleyelim. Burası da bayağı bir dağıldı. Şu şekilde benim diğer evimden kalma bir e, kaşıklık vardı. Bunu da değerlendirmek istedim. Bunun içine de böyle işte kenarda köşede kalmış temizlik malzemeleri ya da böyle yağlarımız falan var. Akmaması gereken, dolaba zarar verecek şeyleri içine dizmeyi düşünüyorum. Şimdi burayı da boşaltayım. Burayı da temizleyelim. Ve gördüğünüz gibi dolabım gerçekten çok düzenli, pırıl pırıl ve ışıl ışıl oldular. Ben en üst tarafa saç bakım ürünlerimizi koydum. Şöyle saç spreylerimiz, şampuanlarımız, jellerimiz. İkinci rafıma da böyle günlük kullandığım malzemelerin hepsini elimin altında olacak bir şekilde dizdim. Bunlar cilt bakım ürünlerim. Bunları günlük olarak kullanıyorum. Ve havlularımı katlama şekillerini gösterdim. Zaten bu şekilde de katladım. Gerçekten çok tatlı ve şık duruyorlar. Ben çok severek kullanıyorum ve çok az yer kaplıyor. Bu tarafa gün içinde kullandığımız parfümleri, kokuları, işte kolonyaları koydum. Bu tarafa da el kremimiz. Bunlar da direkt gözümüzün önünde direkt kullanabileceğimiz ürünler. Ayak bakım ürünleri, işte masaj jelleri falan hepsi arka tarafa koydum. Günlük kullanmadıklarımı arkaya yerleştirdim. Buraya da yine çok fazla kullanmadığımız e, ürünleri koydum. Güllü sabunlar vardı bende. Bunların buraya koku vermesini çok seviyorum. Bunların da kenarları kıvık olduğu için içeriği çok güzel kokutuyor. Şöyle bıraktım. Hem zarar görmemiş olur hem de bu şekilde içeriye güzel bir koku vermiş olur. Şimdi lavabomun altındaki göze geçelim.
Evet, burayı da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde düzenledim, temizledim. Her yer şöyle dolaplara bakabilirsiniz. Işıl ışıl oldular. Buraya da bu şekilde oda ve kumaş temizleyicilerim var. Ben çok memnunum. İnce halılarımı falan temizlerken gerçekten e, severek kullandığım bir ürün. Bunlar da e, şekilde arkaya yağları koydum. Gördüğünüz gibi cam silim, spreyim. İşte buraya da temizlik malzemelerim şu an yıkandı ve kuruyor. O yüzden de e, onları da buraya yerleştireceğim. Direkt elimin altında ve tertemiz olacak. Bazen bu ıslak olabiliyor ya da malzeme ıslak olabiliyor. Bu şekilde zarar vermemiş olur ve bu ürünü de kullanmış oldum. Gerçekten çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Bu tarafa da böyle deterjanlarımı koydum. Bunlar zaten akmıyor. Hani öyle bir sıkıntısı yok. O yüzden altına örtü sermeye gerek kalmadı. Evet, burası da diğer lavabomun dolabı. Şimdi burayı da düzenleyelim. Burası da birazcık dağınık. Burada zaten düzenleyici kullanmaya gerek kalmadı. Fazla bir ürünüm yok. Burayı da sileceğim ve yerleştireceğim. Evet, burayı da düzenledim. Tuvalet kağıtlarımı buraya koydum. Şurada genelde Fairy'i ben stokluyorum. Gerçekten çok severek kullandığım için lavabo açıcım, çamaşır suyum, bir de bu şekilde stokladığım yine bulaşık makinesi tabletlerimi buraya yerleştirdim. Burası boş kalmıştı çünkü. Ve buradaki dolabımı da düzenlemiş oldum. Evet, gördüğünüz gibi temizliğim bitti sonunda. E, tam istediğim gibi temizledim, düzenledim. İnşallah sizin için de güzel fikir olmuştur. Ve son olarak da dün akşam eşimle alışverişe çıkmıştık. E, onları da ben bir gün bekletiyorum. Soğuk bir odada bekletiyorum. Ondan sonra da getiriyorum. E, yıkayacağım, yıkıyorum ya da sileceğimi siliyorum ve yerleştiriyorum. Şimdi size onları göstereceğim. Gerçekten indirimden aldıklarımı falan da göstereceğim. Çok e, severek aldım hepsini de. Ben kış aylarında çok fazla su tüketmediğim için genellikle unutuyorum hatta su içmeyi. Ondan kaynaklı eşim e, şu şekilde bana bir tane matara aldı. E, bununla günlük su ihtiyacımı karşılamamı istedi. Bunun içine detokslarımızı koyabiliriz. Böyle gördüğünüz gibi limonlarınızı, çileklerinizi ya da detoks sularımızı koyup içebiliriz. Hem de diyete başlayacaktım. Bu da onun için bir bahane oldu. Çok tatlı. Bunu A yüz bir'de on lira falan fiyatta çok uygun. Almak isterseniz tavsiye ederim. Şu şekilde A yüz bir'de e, sıcak çikolata ve e, salep indirime girmişti. Şu şekilde indirime girmişti. Bu da normalde internette yirmi beş otuz lira, hatta elli liraya kadar ulaşabiliyor bunun fiyatı. Biz bunu birini on dört liraya, birini de on iki liraya ya da on bir liraya almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten çok güzel, tadı da güzeldir diye umuyorum. Çünkü bayağı bir övgü var bunlar için. Ve şu şekilde pasta malzemeleri, işte şeker vanilin, işte kakao, Doktor Oetker'in şekilde çikolatalı sosu, kakaosu Ülker'in. Bir de Doktor Oetker'in e, kakaosunu kullanmıştım. O çok acı oluyordu. Bir de bunu deneyeceğim bakalım.
Şöyle yine puding, bir sürü pasta malzemesi aldık. A yüz bire yine organizerler gelmişti. Bunlar da ben çok seviyorum. Ee, resmen takıntı haline geldi organizer almak bende. Bu şekilde organizer almıştım. Bunları yanlış hatırlamıyorsam altı buçuk lira mıydı, dört buçuk lira mıydı? Öyle bir fiyatı vardı tanesi. İnternette her zaman gördüğüm ve almak istediğim bir e, süzgeç aldım. Böyle açıyorsunuz, lavabonun içine koyuyorsunuz ve e, onun içinde işte marulunuzu, malzemenizi, istediğiniz şeyi yıkıyorsunuz lavabonun içine atmadan. Gerçekten bu çok güzel ve bunun fiyatı beş liraydı. Normalde internette baktım yirmi beş liraya var, e, on beş liraya var. Gerçekten fiyatı çok uygundu. Eğer kaldıysa gidip alabilirsiniz. Biz zaten yeni aldık bunu. E, başka başka şöyle bir tane çörek otu aldık. Ve ben şöyle BİM'in sarı bezini gerçekten çok severek kullanıyorum. Bunu da tavsiye ederim. A yüz birinki fazla güzel olmuyor ama BİM'inki çok güzel oluyor. Sonra işte böyle tuzlu, irmikti falan işte tatlı yapmak için malzeme aldık. Bir de şöyle iki tane çok tatlı kahve koymak için, içine tezgahımın üzerine koymak için böyle tatlı kutular aldım. Bunların içine de işte Türk kahvesiydi, süt tozumdu, bunları koyacağım. Ben iki tane aldım ama keşke dört tane alsaymışım dedim. Ee, ama bunları ben A yüz bir ya da BİM'den almadım. Burada bir züccaciye var, oradan aldım. Burada da irmik kalmış. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Ben şimdi bunları yerleştireceğim. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınız, önerileriniz varsa bunları da aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ve ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.